Üçüncü haftanda 4'e yükseldi.
Top 40'ta. <laughs> Bu hafta 4 numara.
<laughs>
Erkan Feyyaz Yer Durma. Tabii Allah'a çok şükür daha motor inmedi de bende motor inmedi.
MC.
Daha benimki inmedi. <laughs> Ama bir bakar mısınız?
<laughs>
Hani gereksizlere düşmüş olabilir mi?
O yanda da maili yazıyor.
<laughs> Mail yazıyor, tamam mı?
<laughs> Aynen.
Hani daha mail kurgusu bile yok anasını satayım orada.
Dur. Hiç de gelemedik. Bir de ben şey yaparım. O yalanı yutturmak için stresli girerim.
Heh.
<laughs> Kimse bana soru sormasın diye, tamam.
Tabii. Ev Güney cephe, ara kat.
Yakında bir arkadaşım anlattı işte, kiralık eve falan çıkacak.
Hı hı.
Metroya 5 dakika. Lan neyle 5 dakika? Jet uçağıyla 5 dakika, anladın mı?
Yürü yürü bitmiyor.
<laughs> F-16 ile mi? <laughs> Ya oğlum. <laughs> Yok, gözükmüyor. Metro yok.
Şehrin merkezinde.